Babam, benim babam. Ne yapıyormuş benim kızım? He? Ne yapıyormuş cırmıkçı? Cırmıkçı ne yapıyormuş cırmıkçı? Bu cırmıkçı, bu cırmıkçı ne yapıyor bu? Bu cırmıkçı ne yapıyor bu? Bu mikrop ne yapıyor bu kız? Bu kız ne yapıyormuş? Isır hadi al. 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 Al ısır babayı al. Al al ye ye. Heh. Al. Al. Allah ısırdın. Allah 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 Allah, şu güzelliğe bak, yatışa bak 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 bak. Ah. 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 Allah'ım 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 Allah'ım, bu güzel kız. Bu güzel kızı kim yaratmış böyle bu? Bu güzel kızı kim yaratmış? Bunu böyle kim yaratmış? Rabbim yaratmış. Allah Allah, niye ısırıyorsun sen babayı? He? Babayı niye ısırıyorsun sen? Mehmet Ali Clay misin sen? He? Öp babayı öp. <laughs> Öp babayı öp. Öp elini öp, öp babayı öp. Aferin kızıma. Öp babacığım. Öp, ısırma, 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 ısırma. Her gün kavga mı edeceğiz biz seninle? He? Her gün kavga mı edeceğiz böyle? He? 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 Al bakalım. Al. He? <laughs> Ama babasına babasına.
Erkek mi dişi mi?
Dişi.
Ha?
Dişi.
Dişi. Dişi. Dişi.